Bahar alerjisi var ya, acayip rahatsız ediyor ya. Tam şimdi başlama zamanı.
Bende de bahar alerjisi var. Acayip rahatsız ediyor. Çok kötü ya.
Benim daha böyle boğazım, genzimde şey oluyor yani, bu geniz dedikleri yerde böyle akıntı, baş ağrısı yapıyor acayip.
Benim burnumun etrafında egzama gibi şeyler çıktı abi.
Benim egzama, benim egzama bütün kafamı sarıyor. Yani o ciltteki şey de e, pullanma dedikleri var ya.
Abi işim olmasa da erkenden kalkıyorum ya. Yani acayip.
Ben hiç yatamıyorum. Ben hiç uyuyamıyorum yani. Hani uykuyu da problem, o da problem. Bütün gece şey yapınca.
Abi gözüm ağrıyor ya. Yani gözüm ağrıyor.
Hem gözlerim ağrıyor, hem kafamın tamamı ağrıyor. Yani çok acayip, benimkisi çok ağır geçiyor ya.
Benimki de çok ağır geçiyor abi.
Benimkisi ağır geçiyor, bayağı ağır geçiyor.
Benimki de ağır geçiyor abi.
İlaçlı falan. İğne oluyorum her sene.
Şimdi yeni bir tedavi varmış, onu olacağım abi ben.
Ben ameliyat olacağım.
Abi bunun ameliyatı mı var ya?
Var var. Ya ileri derece olduğu için benimkisi ameliyatlık dediler yani. Geniz et, karışık bir ameliyatı var o toplu.
Vallahi hiç duymadım abi ya.
E, duymazsın işte, benimkisi hani aynı şey değil. Aynı alerji, o da alerji. Alerjimsi, bu alerji. Sıkıntılı yani bu.